Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Deniz Alt Efe dört ile iş güvenliği Ma- makina.
Şey Nehir reddediyor, Nehir reddediyor, Kıvanç cevapsız bırakıyor.
Bunu sadece öylesine yaptım.
Vay be, yazıklar olsun.
Canım çok sıkıldığı için. Makine çalışırken elinizi sokmayın, yoksa kötü olur.
Tek sen varsın.
Bence elimle durdurabilirim. Aaaa!
Ya abi yeter.
Makinenin durmasını bekleyebilirim. Değil mi, değil mi? Evet. Bakın doğru.
Neyse. Şey Jujutsu'na Jujutsu'na gidelim mi?
Talaş alırken gözlük ve önlük giyiniz. Örneğin. Burada giymiyor. Gerizekalı bu. Bir de iki dakika bile geçmeden yandım anam.
Şimdi bilmediğim bir tane oyun var.
İşim az kaldı.
Onu istiyorsanız eğer. Ben bana Jujutsu şeyinin
İşimi a- ya oğlum yanlış söyledim lan. Doğrusu işimi az acılı yapmak daha iyi. E- Evet.
Jujutsu'nun şey işte.
Bu bölüm çok kısa oldu. Ondan dolayı özür dilerim.
Tamam.
Zaten şey aptal hikaye bir gibi bir şey bu neredeyse ama.
Oo.
Neyse hadi bay bay.